Teğmen Leon'la ilgili konuşulanları işittin mi?
Kafi derecede işittim.
Vatan haini olduğu konuşuluyor. Yargılanacakmış.
Beter olsun.
Ne kadar zalimsin Yıldız.
Zalim olan benim, öyle mi? Bana reva gördükleri onca şeyden sonra hem de. Benim bir hayatım olacaktı Eleni. Ne şu an ne de geçmişte olmayan bir hayatım olacaktı Teğmen'le evlenseydim. Ama şimdi dışarı adım dahi attırılmayan bir vebalıya döndüm. Ben çok yoruldum maruz kaldıklarımdan. Bıktım artık, anlıyor musun? Şimdi bir daha düşün bakalım kim zalim. Ben kararımı verdim. Bundan böyle kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarım üzerinde duracağım.
Ne yapabilirsin ki?
Türkler zulüm görecek. Yunan sefa içinde keyif çatacak öyle mi? Yok öyle ağalar. Bu dükkanlar bizimdir. Bu dükkanlar
Susmak işgale ortak olmaktır.
bizimdir.
Herkes bunun cezasını çekecek.
Buradaki her şey size helaldir.
Kuvva da çekecek.
Bir dakika dur Eleni.
Bolşevik de çekecek.
Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ne hakkınız var buna?
Hanım sen Müslüman değil misin? Senin ne işin var bu kafirlerin arasında?
Müslümanım ya. Ya siz? Siz Müslüman mısınız? Böyle zorbalık, böyle cehalet olur mu? Günah değil mi bu insanlara?
Kadın haline utanmıyor musun böyle konuşmaya?
Utanmıyorum. Utanmıyorum.
Yıldız yeter, çekil diller, sus!
Ne yapacaksınız? Bırak gel. Bırak, sustuğum yetti.
Edepli ol kadın. Almayayım ayağımın altına.
Sen mi öğreteceksin bana edepli olmayı, ha?
Gördünüz mü ağalar? Kafirin kızını gördünüz mü? Bu da babası gibi anne. Yürüyün! Yürüyün!
Ne yaptın sen? Öldürecekler bizi. Geç. Geç.
Açın lan! Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Gel buraya! Gel buraya! Gel! Gel buraya! Gel buraya!
Ayağa kalk.
Silahı Taraksios! Diğeri ise tut! Çekilin! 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 Yıldız Hanım. Yıldız Hanım iyi misiniz? Yıldız Hanım.
Bırak! Bırak!
İzin verin yardım edeyim size. Yıldız Hanım.
Lütfen izin verin. Tamam. Yıldız. Tamam. Tamam. Yıldız Hanım buyurun. Buyurun. Daha iyisiniz değil mi? Bunlar Osmanlı kalıntıları. Merak etmeyin, yakın zamanda Simirne'yi bu artıklardan temizleyeceğiz.
Size bir soru sorabilir miyim albay?
Lütfen, ne isterseniz.
Teğmen Leon'u size kim ihbar etti?
Neden buluşmak istedin? Seni şu an tutuklayabileceğimi biliyorsun değil mi?
Menfaatlerin gereği bunu yapmayacağını ikimiz de biliyoruz.
Bu menfaatimin ne olduğuna göre değişir.
Teğmen Leon'un yerini söylesem bu kafi gelir mi?
İtiraf edeyim, bu teklifi reddedemem. Teğmen nerede?
Kaçacak. Eğer hazırlıklı olursan elinle koymuş gibi bulacaksın Teğmen'i.
Bu malumat karşılığında sen bir şey istemiyor musun?
Benim isteğim Teğmen'in yakalanması. Bizim bugün burada konuştuklarımız aramızda hiçbir hukuk doğurmaz.
Anlaştık. Detayları ver. Bunun için merak ediyorsunuz.
Çünkü herkes Teğmen'i benim ihbar ettiğimi düşünüyor.
Küçük hanım, ne kadar yalnız, ne kadar tek başınıza olduğunuzun farkında değil misiniz?
Farkındayım.
O halde bırakın size yardım edeyim.
Sizin yardımınızı istemiyorum.
Bir kez daha düşünün. Bizim hayatımıza ne kadar özendiğinizin hepimiz farkındayız. En azından bu konuda yardım teklifimi geri çevirmeyin. Hele içinde bulunduğunuz şartları düşünecek olursak direnmemenizi tavsiye ederim.
Yardım teklifiyle neyi kastediyorsunuz?
Her şeyi, her şeyi ne isterseniz.
Babamın malumatı var mı burada olduğumdan?
Babanız meşgul. Zira neyle meşgul olduğunu öğrenmek için bilhassa sizden yardım istiyorum Yıldız Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.